Merhabalar, ben Oktay Öztürk. Bu eğitimimizde karar destek sistemi ile ilgili sizlere detaylı bilgiler sunacağız. Eğitimimizin kodu yirmi sekiz sıfır bir sıfır sıfır bir. Bu eğitimde karar destek sistemi modülü ve bu modül kapsamında yer alan veri analizleri ile ilgili temel bilgiler anlatılmaktadır. Eğitimi tamamladığınızda karar destek sistemi modülünün önemini ve avantajlarını fark etmenin yanı sıra veri analizleri etkin bir şekilde oluşturup kullanabileceksiniz. Karar destek sistemi işletmelerin satışlarını, masraflarını, siparişlerini, nakit akışlarını, çek senet, ödeme emri gibi değerli kağıtların durumlarını istenilen dönemlerde e, istenilen e, kriterlerle analiz edilmesine imkan sunar. Karar destek sistemi analiz sürecini etkin görsel e, özellikleri kullanarak e, kullanıcıların rapor almasını kolaylaştırmıştır. Analiz boyutlarını sürükle bırak yöntemleriyle e, dikey veya yatay şekilde analizler gerçekleştirebilirsiniz. Bu yapılan e, analizleri e, grafik şekline, Excel'e dönüştürüp veya e, yazıcıdan çıktısını da aynı ekranlar üzerinden hızlı bir şekilde yapıyor olabilirsiniz. E, program içerisindeki analiz küplerinden birkaç tane örnek verecek olursak satış analiz kübü, karlılık analiz kübü, e, devir hızı analiz küpleri gibi, ödeme emri analiz küpleri gibi program içerisindeki analiz sağlayabileceğiniz küpler, küpleri bulabilirsiniz. E, küplerin içerisindeki özellikleri anlatacak olursak, e, örnek satış, hizmet, cari hesap grupları satış analiz kübüne giriyoruz. Girmiş olduğumuz kübün içerisinde bir tarih bilgisi var. Bu tarih bilgisindeki hareketleri karşımıza listeleyeceğini gösteriyor. Sağ tarafında stok filtreleri, hizmet filtreleri, cari filtreleri gibi daha kübümüzü çalıştırmadan e, kübümüzün daha hızlı çalışabilmesi için kriterler verip ilgili vermiş olduğumuz kriterlerle ilgili kayıtların ekrana gelmesini sağlayabiliriz. Eğer stok, hizmet, cari hesap filtrelerinden herhangi bir kriter verip raporu çalıştırmıyorsak ve direkt çalıştır butonuna basarsak bütün vermiş olduğumuz tarih aralığındaki bütün değerleri karşımıza getirmiş oluyor. Bahsettiğim gibi yukarıda program içerisindeki doneler ve alt tarafta da satır toplamları diye almış olduğumuz küpteki değer alanları mevcuttur. Biraz önce de bahsetmiştim. Yukarıdaki seçeneklere göre sürükle bırak yöntemiyle istemiş olduğumuz bilgiyi bunun içerisine alabiliyoruz. Dilersek hem dikey hem de yatay bilgileri alabiliriz demiştik. Yani e, ilgili alacağımız raporun detay bilgilerini alt tarafa sürükleyip bırakabileceğimiz gibi içerisine alt tarafa atıp artılarını tıkladığımız zaman onlarla ilgili detay bilgilere ulaşabileceğimiz gibi yukarıdaki üst bölüme de bırakıp hem dikey hem yatay şeklinde raporumuzu oluşturmayı sağlayabiliyoruz.
Ee, oluşturmuş olduğumuz raporun içerisindeki değer bölümündeki kritere tıkladığımız zaman da almış olduğumuz raporun grafik şeklinde görüntüsünü elde edebiliyoruz. Grafik seçeneklerin içerisinde burada grafiğin farklı farklı formatlarda görünme seçeneği de var. Buradan da yine almış olduğumuz raporu sadece bir metin, sadece bir küp formatında değil, grafik formatında da değerlendirebiliyoruz. Ee, yukarıdaki seçeneklerden biraz bahsedelim. Yazıcı seçeneğinden yapmış olduğumuz küple ilgili görüntü özelliklerini yazdırabilir, çıktısını alabiliriz. Aktarım seçeneğinden e, ilgili veri kübümüzü Excel'e aktarabilir, e, H T M L görüntüsü olarak e, dışarıya transfer edebilir veya mail, mail yoluyla e, kübü mail olarak gönderebiliriz. Görünüm seçeneğinde ise birçok özelliği mevcuttur burada. E, grid veri renk ayarları gibi raporun içerisinde çıkacak olan bilgilerin, verilerin e, renklendirme işlemleri yapılabilir. Yine aynı şekilde yapmış olduğumuz veri kübünün görüntüsünü saklayabiliriz. E, yapmış olduğumuz e, kriterin her şekilde e, her zaman girdiğimizde bu şekilde gelmesini istiyorsak sadece geçerli kullanıcı için otomatik dosyaya sakla diyerek girmiş olduğumuz veri kübünün ayarlamış olduğumuz şekilde her seferinde gelmesini sağlayabiliyoruz. E, seçili hücre detay tablosu dediğimiz bir bölüm var. Seçili hücre detay tablosunu tıkladığımız zaman alt tarafta bir pencere açılıyor. Bu pencerede veri kübünde ilgili hareketler birden fazla evraklardan oluşabilir. Adı üzerinde küp formatında olduğu için e, hareketleri burada gruplayarak getirecektir bize. İlgili satırın üzerine tıkladığımız zaman o ilgili rakamın hangi evraklardan oluştuğunun da detay bilgisini alt bölümden görebiliyorsunuz. Mesela üzerine tıklamış olduğum satır tek bir hareketten oluşmuş. Bir üstteki satırı tıkladığımda ise iki yüz on liralık bir işlemin dört satırdan oluştuğunu görebiliyorum. Bu şekilde hareketin detay bilgisine de ulaşmış oluyoruz. Yine görünümün içerisinde birçok seçenekte çapraz değişim diyerek girmiş olduğum verilerin hepsini tam tersi olarak çevirme imkanı sağlayabiliyoruz. Yine stokları belirtelim. Ee, yine kübün içerisinde e, görünen kolonlar değer yöneticisi denilen bir bölüm var. Burada ilgili bölümdeki değer girilecek olan rakamları istemediklerimizi kapatabilir, istemiş olduklarımızı da yine yeşil yaparak e, raporun içerisinde görünmesini sağlayabiliyoruz. Hemen kolonların bir yanında fonksiyon diye bir bölüm var. Bu değer girilmiş olan bölümler, bölümlerdeki e, değerleri burada fonksiyon ekleyerek e, matematiksel işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Yani buradaki tutar ve miktar bölümü ile ilgili bir e, hesaplama yaptırmak istiyorsak buradaki fonksiyon bölümünü kullanarak işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Özetle karar destek sistemi işletmelerin satış, masraf, sipariş, nakit akış gibi tablolarını toplu bir şekilde analiz etme, bunlarla ilgili grafikleri alabilme, ihtiyaç duyulduğu takdirde Excel atma veya mail gönderme gibi özellikleri sağlayan şirketin karar verici mercihleriyle ilgili e, küplerin oluşmuş olduğu bölümdür. Karar destek sistemi ile ilgili eğitimimiz sonlanmış bulunmaktadır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.